Evet, talepler doğrultusunda bugün üst vücut çalışacağız. Kollarımızı kuvvetlendireceğiz. Göğüs kaslarımızı sıkılaştıracağız. Sırtımızı kuvvetlendireceğiz. Es geçmeyin. Sadece karın, kalça, bacak değil, üst vücudu da çalışın. Mutlaka antrenman programınıza ekleyin. Fit bir görüntü istiyorsanız, sağlıklı bir görüntü istiyorsanız hadi gelin egzersizde benimle buluşun. Evet, önce güzel böyle bir ısınalım kısa. Omuzları çek, bırak. Çek, bırak. Çek, bırak. Şöyle yandan da görüntüleyin beni. Boynum stabil, karnım sıkı. Oturma kemiklerini yaklaştır birbirine. Omuzları çek, bırak. Hadi omuz daireleri geriye doğru al. Boynunu şu şekilde dahil etme. Sabit kalsın. Çok güzel. Nefes alarak çizdin. Vererek düşürün. Hadi geriden al öne doğru. Nefes alarak çiz. Ver ve düşür. Çok güzel. Alarak çiz, ver ve düşür. Hadi kolları düz dahil ettim. Nefes alarak açtım. Ver ve çiz daireni. Karın sıkı, ayaklar kalça genişliğinde açık. Çok güzel. Son kez çizdim. Şimdi geriden aldım öne doğru. Nefes al. Verirken düşür daireni ve çiz. Çok güzel. Son kez. Gel bir de bir el bileklerimizi ısındıralım şöyle. Bilekleri çevir. Çok güzel. Çevir. Diğer tarafa. Çevir. Şöyle bir uzat elleri aşağıya. Sanki ayaklarınla point flex yapar gibi. Uzat şuradan. Kolunun üzerini göreyim. İki parmak yakaladım. Geriye doğru çekiyorum. Nefes al ver. Diğer koldayım. Nefes al ver. Yavaşça bıraktım. Süpersin. Şimdi omuzlarımı şu şekilde tuttum. Öne doğru dirseklerimi birleştiriyorum. Dairemi dirseklerimle çiziyorum bu sefer. Karın sıkı, sırt dik. Harika. Çiz. Şimdi geriden, önden aldım geriye doğru, geriden aldım öne doğru. Evet. Öyle karışır arada, önemli değil. Sen çiz daireni, bakma hocana. Çok güzel. Uzat kolları yukarıya şimdi. Omuzlar kulaklardan uzak. Şunu istemiyorum, bu değil. Kasma. Çok güzel. Harika. Şimdi burada dirseğimi büktüm. Ve elimle şöyle başımın önünden dirseğimden geriye doğru bir destek verdim. Nefes al ver.
Uzat kolları yukarıya doğru. Hala omuzlar kulaklardan uzak. Bu sefer diğer tarafa. Nefes al ver. Aç kolları iki yana. Uza parmak uçlarından, uza uza uza. Harikasın. Harika, çok güzel. Uza uza uza. Tekrar yukarıdasın. Düşürdüm yavaşça. Egzersiz için hazırız. Evet, lastik kullanacağız. Lastiğin direncini kendi gücüne göre belirleyebilirsin. Evde eğer lastiğin yoksa külotlu çorap kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Direnci hiç önemli değil. İstediğin seviyede kullanabilirsin. Şimdi şöyle oturarak başlayacağım. Topuklarımın üzerine oturdum. Lastiği şöyle tam sırtımın, göğsümün arkasından geçirdim. Burada nefes alıyorum, karnım sıkı. Nefes boşaltırken kollarımı öne doğru uzatıyorum. Ve geriye doğru gelirken birdenbire bırakmıyorum. Lastiğin direncini hala kullanıyorum. Nefes aldım. Nefes boşaltırken omuz hizasında kollar ileri. Tekrar ileri. Şöyle hemen beni bir yandan da görmenizi istiyorum. Karın sıkı, sırt dik. Nefes aldım, boşaltırken ileri. Son kez. Çok güzel. Hadi kal burada. Bir de aşağıyı da dahil edelim. Oturma kemiklerini yaklaştır birbirine. Eğer bu seni çok zorluyorsa hala oturarak devam edebilirsin. Ama gövden dik, karnın sıkı kalsın. Kollarımı açtım omuz hizasında. Nefes aldım. Nefes boşaltırken göğüs kaslarımı sıkarak birleştiriyorum ortada. Alarak açtım. Ver, birleştir, sık göğüs kaslarını. Tekrar nefes alarak aç. Burada çok geriye doğru gitmiyorum. Omuz hizasında kalsın lütfen. Nefes boşaltırken çok güzel önde birleştir. Alarak aç, nefes boşaltırken birleştir önde. Süper. Aldım nefes. Son kez. Çok güzel. Kal burada azıcık. O direnci bir uygula. Sık göğüs kaslarını, sık karın kaslarını. Yavaşça bıraktım ve oturdum. Çok güzel. Azıcık bir dinlenme. Hemen hareketi gösteriyorum. Sen başlama. Şimdi burada yine oturarak çalışabilirsin seviyene göre. Ama ben oturup kalkmayı ekleyeceğim. Bacaklarımızı da devreye sokalım, kalçayı da devreye sokalım diye. Bir taşla iki kuş vuralım.
Nefes aldım. Nefes boşaltırken yana doğru kollarımı açarak oturma kemiklerimi birbirine yaklaştırarak kalkışımı yaptım. Çok güzel. Ve oturduğumda tam oturmuyorum. Kendimi serbest bırakmıyorum. Harekete başlama henüz. Kendimi serbest bırakmıyorum. Burada kalça sıkı, topuklara değer gibi yaptım ve lastiğin direncini bırakmıyorum. Şimdi hadi gel. Hazırsan başlıyoruz. Nefes aldım, karın sıkı. Nefes boşaltırken aç kolları iki yana, kalça sıkı. Harikasın. Alarak indim, serbest değil hiçbir yer. Vererek döndüm. Al ve aşağıdasın. Ver ve yukarıdasın. Aktif, harika, inanılmaz güzel çalışıyor. Çok güzel uzat. Eğer bu seni çok zorluyorsa sadece dediğim gibi oturarak çalış. İlk günden çok zorlama kendini. Çalışırken benim gibi elleriniz kremli olmasın, olur mu? Kayıyor. Nefes aldım aşağıda. Ver yukarıda. Ve son kez. Kal yukarıda. Şimdi dirseklerimi büktüm. Kürek kemiklerimi arkada sıkıştırdım. Ver nefes, uzat kolları. Çok güzel, harika hissediyorum. Son kez. Al nefes burada. Ver uzat. Kal direnç. Nefes al ver. Kal uza uza uza. Harika harika. Çok güzel. Yavaşça bıraktım. Süper hissediyorum. Evet, kayıt başlamamış. Ben anlatıyorum öyle. Harika, süper. <laughs> Hadi bakalım baştan. Şimdi lastiği şu şekilde benim böyle bir arkadan görüntülemeni istiyorum Ayşe'cim. Lastiği şu şekilde tuttum. Nefes aldım, nefes boşaltırken kolumu yukarıya doğru düz uzatıyorum. Sırtın dik, boynun açık olsun lütfen. Başını öne doğru şu şekilde verme. Tamam mı? Hareketi başlatıyoruz. Hadi 10-10 yapacağız. Çok güzel. Nefes aldım. Nefes boşaltırken tek kolumu yukarıya doğru uzatıyorum. Aşağıdan da direncini uygula. Belinin arkasında kalsın elin ve lastik. Çok güzel. Nefes aldım. Nefes boşaltırken uzat. Lastik inerken de direnci taşı. Birdenbire bırakma. Çok güzel. Nefes boşaltırken uzat kolu yukarıya. Şöyle tam arkadan da bir görüntü verelim. Hadi gel bir de kalkalım, işi biraz zorlaştıralım.
Son kez. Kal yukarıda. Yavaşça bıraktım ve diğer taraf için hazırlanıyorum. Daima bir taraf daha fazla zorlanabilir. Hiç endişelenme. Bu sana özgü bir durum değil. Hepimizde aynı şekilde oluyor. Evet, yine aynı prensipler geçerli. Hadi bu sefer de böyle önden bir görüntü verelim. Nefes aldım. Nefes boşaltırken yukarıya doğru uzat kolunu. Harika. Hafifçe titresin, zorlansın. Yukarıya doğru kalkmıştık. Haksızlık olmasın. Diğer tarafta. Bunda da kalkalım. Çok güzel. Ve son kez. Kal yukarıda. Yavaşça bıraktım. Çok güzel, harika. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Lastiği ayaklarımın altından geçirdim. Ve avuç içimi şöyle lastiği tutarak yumruk yapıyorum. Göstereyim şöyle. Kendime doğru döndürdüm. Dirseklerimi omuz hizasında yerleştirdim. Ve aşağıya düşmesine müsaade etmiyorum. Kal burada omuz hizasında. Karnını sık. Nefes al, nefes boşaltırken çek kendine doğru. Lastiğin direncini kullan dönerken birdenbire düşürme. Karnın sıkı, sırtın dik, harikasın. Eğer karnın kuvvetliyse burada birazcık geriye doğru inebilirsin. Dik sırt. Bu seni çok zorlarsa demin yaptığımız gibi devam et. Süper, yavaşça geldim. Harika. Şimdi burada lastiği şöyle hafifçe yanlara doğru düz kol açarak tutuyorum. Ve burada geriye doğru gidecek kollar. Nefes aldım. Nefes boşaltırken çek geriye doğru.
Eğer karnın kuvvetliyse 5. sayıdan sonra hadi gel aşağıya doğru dik sırt in. Ve çekmeye devam et kolları. Lastiğin direnciyle dönmüyorum. Ona meydan okuyorum. Ve son kez. Çok güzel, yavaşça döndüm. Harika. Bir de bunu şöyle bir karnımızı içeriye doğru çekerken şöyle yuvarlak sırt deneyelim, olur mu? Eğer fıtığın yoksa yuvarlak sırt dene, bel fıtığın yoksa. Bel fıtığın varsa yine düz sırtta kalabilirsin. Hadi geriye doğru çekeceğim. Bu sefer kollarımı şöyle turn out dışarıya doğru döndürdüm. Ve yavaş kontrollü çek. Nefesi burnundan al, ağızdan yumuşak boşalt. Çok güzel. Omuzların kulaklarından uzak olsun. Son kez nefes aldım. Nefes boşaltırken çek geriye doğru. Karın da sıkı içeride. Yavaşça bıraktım. Kollar omuz hizası geldi. Sırtımı dikleştiriyorum. Harika, süper. Kayıttayız. Hadi bakalım. Kayıttayız. Başlıyoruz. <laughs> Şimdi burada dört ayak pozisyonuna bir gel önce. Gel bu dört ayağa bir gelelim, gelelim. Severiz dört ayağı. Ellerimi bir miktar şöyle avuç içimi açarak ileriye doğru taşıdım. Ve kalçamı geriye doğru vermeden tam böyle dizlerimin üstünde kalacak şekilde kullanıyorum. Karnımı sıktım. Avuç içime bastırarak dirseklerimi mete koyar gibi yapıyorum. Nefes aldım. Nefes boşaltırken yukarı. Nefes alarak indim. Nefes boşaltırken yukarı. Lütfen karnını sık ve avuç içine çok iyi bastır. Dirseklerinden kuvvet almadan yukarıya doğru git. Çünkü ben bunu çalıştırırken genelde üyelerim derler ki ben bir şey hissetmiyorum, çok kolay bu. Hayır, hiç kolay değil. Eğer layıkıyla yaparsan, doğru yaparsan hiç kolay değil. Dirseklerinden tam burada destek alma, bak buraya inmiyorsun. Buradasın. Nefes boşalt ve yukarıya doğru gel. Alarak indim, sıkı karın. Nefes boşalt ve yukarıya doğru gel. Ve hizalamanı bozma. Öne doğru gitme. Geriye doğru gitme. Kal buradasın. Alarak indim. Ver ve kalk. Çok güzel. Yarın kollarını çok hissedeceksin. Ver ve kalk. Alarak indim. Ver ve kalk. Son iki.
Kal burada azıcık. Kal, kal. Sonuncuyu yapacağız. Kal. Dirseklerden destek alma. Avuç içini iyice bastır. Karın sıkı. Nefes boşaltırken kalkışımı yaptım. Süper hissediyorum. Yüzüstü uzandım burada. Önce kollarımı gövdemin yanına yerleştirdim. Pubiği mete yaklaştırdım. Oturma kemikleri yaklaştı birbirine. Karnını sıkı içeri çek. Göbek deliğini omurgana doğru çek. Nefes alarak minik bir ekstansiyon kalktım. Kollarımı nefes boşaltırken yukarıya doğru avuç için yukarıya baksın. Yukarıda ekstansiyonda kal. Pubik hala mete yakın. Kalçanı bırakma ki beldeki tansiyon azalsın. Başın omurganın devamı ne aşağıda ne yukarıda. Kal yukarıda azıcık. Yavaşça bıraktım. Olmazsa olmazımız bir child pose ekleyelim. Topuklarımın üzerine oturdum. Topuklar ve kalça birbirine yakın kaldı. Parmak uçlarından bir uza, nefes al ver. Nefes al ver. Harika. Başın kalsın kolların arasında. Şimdi başını mete bırak. Kollarını gövdenin yanına al. Avuç içini tabana doğru döndür. Başının ağırlığını mete bırak. Omuzlarını düşür. Kalçanı kasıyorsan gevşet ve bırak mete doğru. Gövdenin bütün ağırlığı metle buluşsun. Yer çekimine bırak ağırlığını, nefes al ver. Nefesi başının üstünden ensene, omurgana, kuyruk sokumuna gönder gitsin. Bir nefes daha. Çıkmak istemiyorum hareketten. Çok güzel. Bir nefes daha. Hadi uzat kolları. Al bir nefes daha burada. Nefes boşaltırken omurlarımı tek tek yerleştirdim. Süper, harika hissediyoruz. Child pose'la bitirdik. Bunu istediğin gibi farklı antrenmanlarla beraber çalışabilirsin. Gün aşırı çalışabilirsin. Çalışabilirsin de çalışabilirsin. Hiç fark etmez. Yeter ki egzersiz yap. Yeter ki rutininde hareket olsun. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olup benimle beraber egzersiz yapmayı ihmal etmeyin. Öpüyorum hepinizi.